Özel döner siparişimiz varmış. Ne özelmiş arkadaş? Hadi bir görelim. Ekmeği konuşmaya gerek yok. Anneannemin büyük anneannesi yaptı. Özel saç arkadaşlar. Az sonra açıklayacağım. Bu soğan ne Amasya soğanı ne Polatlı soğanı. Bu soğan has ve has Kırıkhan soğanı. Bu domatesler neden bu kadar kırmızı diye soruyorsunuz. Biz bunun için özel arı getirdik. Bu maydanozlar o kadar taze ki az önce fotosentez yaparken yakaladım. Bu marulun da sulaması özel Amazon ormanlarında yapıldı. Hele ki turşular çıtırdadığında yan siteden şikayet geldi. Bu ne ses kardeşim dediler. Bu patatesler Fransa'dan vize ile geldi. Kızarırken bile Fransızca konuşuyor. Je parle bien français mon ami. Bizim tavuklar altın yumurtladığı için kavga çıktı. Olay bayağı büyüyünce biz de kesmeye karar verdik. Mayonez zaten özel biliyorsunuz. Sadece de özel üretim. Güneşe en yakın sıcaklığı veriyormuş. Özel siparişimiz özel olarak, özel ellerle, özel bir şekilde hazırlandı. Yersen.